İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bu sabah yine çeşitli spor olaylarıyla ilgili sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Ama diyeceksiniz ki nasıl aydınlatmak bu? Zaten havalar öyle sıcak, öyle erken aydınlanıyor. Bir türlü havalar kararmıyor. Yani bize ne gibi değişik bir şeyler söyleyeceksin? Yani demek istediğim şu. Futbol. Futbol topunun böyle artık ısısı meydana gelmeye başladı. Onun için ben de arkadaşlarla oturdum, şöyle bir ufak fikir birliğine vardım. Yönetmenimiz Tuğba Korkusuz, editörüm Yasin Köse ve ben, bir de Pınar Anlı ile birlikte dedik ki ne yapalım ne edelim, elde kalmış o kadar çok malzeme, o kadar güzel esprili yayın organlarıyla e, yayınlanabilecek materyal, materyaller var ki bunları önce bir söyleyelim. Önce bunlardan bahsedelim. Zaten hemen futbol en kısa sürede boynunuzu böyle sarı verecek. Sardıktan sonra o heyecan bizim bu eski tarihi olaylarımızı biraz da şöyle kenara ittirecek. Nereden başlayalım diyoruz? Nereden başlayalım? Önce bir Taksim Stadı diyelim. Taksim Stadı. Şimdi arkadaşlarımız hemen bu Taksim Stadı'nın önünde bundan yıllar önce yapılan bir müsabakayı sizlere gösterecekler. Ben buradan hemen onlara yardımcı olayım. Taksim Stadı futbola olan ilgi nedeniyle e, yapıldı ve bu arada bir başka fotoğraf geldi ama onun da başımızın üzerinde yeri var. Ve bu Taksim kışlasında yapılan ilk milli müsabaka sevgili seyirciler. Romanya ile karşı karşıya geliyoruz. Ee, Ali Sami Yen teknik direktör, sol tarafta da milli takım futbolcuları hepsi sırayla yerlerini alıyorlar. Biraz sonra mücadele başlayacak. Fenerbahçe'nin golcüsü kimdir? Her zaman, her zaman, her zaman söylediğimiz gibi onun golleriyle birlikte Zeki Rıza Sporel'in golleriyle birlikte sahne açılacak. Ama Romanya ile yaptığımız bu ilk maçta ne yazık ki e, beraberlik olacak. Daha sonra bir buçuk iki yıl sonra e, rakibimize gideceğiz ve üç ikilik bir galibiyetle alacağız. Bakın şimdi e, buradan da tabii bahsetmek istiyorum sizlere değerli seyirciler. Bunlar kolay e, işler değil. Bu koskoca stadın yapılması ve önce Taşkışla olarak hizmete verilmesi ve ardından da futbolla ilgili olarak büyük heyecanlara sahne olması önemli. Önemli derken ben bu notlarımın her, hemen arasında o olayları sizlere anlatacağım ve anlattıktan sonra da evet kendi hafızamızdan devam edeceğiz. İşte böyle bazı şeyler oluyor. Evraklar birbirine giriyor. Ve İstanbul Valisi tarafından yaptırıldı. Abdülhamit tarafından yaptırıldı da daha doğrusu. İstanbul Valisi de tabii e, bütün hakimiyetiyle e, bu olayı işlemiş. Çok güzel bir stadyum haline getirmişti. Güzel bir stadyumdu ve bu stat sekiz bin civarında bir seyirci tarafından seyredilebiliyordu. Çünkü eskiden işte askeri kışla olarak görev yaparken sonra e, İngilizlerin gelmesiyle e, yurt dışından hiç o beğenmediğimiz, sevmediğimiz günlerdeki kötü dostların demeyelim de kötü misafirlerin diyelim gelmesiyle e, burada da bir futbol başladı. Özellikle İngilizler tarafından ve burada Harrington Kupası yapıldı. O İstanbulluları ayağa kaldırmıştı. Harrington Kupası'nı iki bir kazandı Fenerbahçe. General Harrington bu e, İngilizler, e, İngilizlerin geldiği ordunun başındaki komutandı. Böylece e, yani Türkiye'ye çok büyük bir milli maç havası tattırdı. Bir de Yavuz İsmet Ulu diye bir isim vardır değerli seyirciler. Şu anda Yavuz İsmet Ulu, e, bilmiyorum Yasin Köse tarafından e, görüntüye getirilebilecek mi? Yavuz İsmet Ulu eski Fenerbahçe başkanıdır kendisi. Yavuz lakabıdır. İsmet Ulu Galatasaray Lisesi'nde okurken daha sonra orduya girer. Orduda girdikten sonra boksa başlar. Boksa başladıktan sonra da futbolla e, heyecanını ve mücadelesini sürdürür. Fakat o kadar iyi bir boksör ki vurduğunu indirir. Harrington duyar. Bu adam topçu mu der, boksör mü? Vallahi hepsini yapıyor derler. Derhal İngiliz ordusuna hemen e, ufak teknelerle e, Yavuz İsmet Ulu götürülür ve götürüldükten sonra da ilk çıkan rakibi ne yazık ki kendini yerde bulur. Bulduktan sonra onun adı da çok önemli bir şekilde bu stadyumlarda yerini alır değerli seyirciler. Evet, bu yapılan e, önemli stadyumun e, önceleri tabii var. Önceleri var. Nedir? Önceleri İstanbul Ligi, Konstantinopol Ligi. bin dokuz yüz dörtte Konstantinopol Ligi yapılır ve bu Konstantinopol Ligi'ni yapan bu arkadaşımız James LaFontaine. Kendisi İngiliz asıllıdır ve James LaFontaine İzmir'de e, İngiliz olarak e, aynı zamanda ticaret yapmaktadır. Daha sonra bin dokuz yüzlü yıllarda İstanbul'a gelir. İstanbul'da e, ligi kurar. İşte şu anda görüntüde kendisi ve bu Taksim Stadı'nda bu lig kurulduktan sonra bir sürü isim vardır ki sizlere ne zamandan beri ben bunu söyleyememişimdir. Şimdi bu iki tane yaprak var elimde. Birisi kırk beş, birisi ise aşağıda görünmeyen arkadaşlarımıza e, bana yardımcı olsunlar diye bunu önce e, bunu alıyorum. bin dokuz yüz yirmi bir yirmi iki Pazar Ligi Beşiktaş. Diyeceksiniz ki Pazar Ligi Beşiktaş'la ilgili ne? İlgiyi biraz sonra söyleyeceğim. Bakın, takımlar. bin dokuz yüz yirmi birdeki takımlar. Ermeni İttihat Spor, Pera, Beşiktaş Pera, Stella, Enosis, tekrar İttihat Spor, başka bir e, grup takımı, Pera, Maccabi, Stella, Stogles, Maccabi ve bunların içinde birer ikişer Rum, Ermeni ve Musevi takımları vardır sevgili seyirciler. Beşiktaş'ı şampiyon bin dokuz yüz yirmi bir yirmi ikide Beşiktaş burada şampiyonluğunu elde etmiştir. Fakat bu Cuma Ligi değildir. Yani Beşiktaş'ı hemen oraya e, veri vermişlerdir. Çünkü korkarlar Beşiktaş'tan. Diyorlar ki e, Cuma Ligi esas kaliteli lig, esas önemli isimler Cuma Ligi'nde. Cuma Ligi'ne e, onu almayalım, başımıza iş çıkmasın. Çünkü orada Galatasaray'la Fenerbahçe büyük rüzgar. Bakın, Refik Osman Top'un bir listesi, bir Galatasaray listesi, bir de Beşiktaş listesi var. Herkes kendine göre bir takım listesi yapmış ama şampiyonluklar hepsi belli. Bu biraz önce isminden bahsettiğim size James LaFontaine İzmir'den gelip İstanbul'da lige adeta el koymuştur. Neler var burada? İmojender bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş ilk takım, yabancı takım. Sonra Kadıköy'der. O Kadıköy'de Kadıköy gibi yazılmaz da başka bir şekilde e, yazılır. Yani ismini okuyamazsınız sanki yabancı lisan gibi. Daha sonra bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz altı, bin dokuz yüz yedi Kadıköy, bin dokuz yüz sekiz Moda Futbol Kulüp, bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz on bir e, Galatasaray. Ondan önce bin dokuz yüz sekiz, dokuz, on yine Galatasaray. Yani Galatasaray üst üste sekiz, dokuz, on, on dört, on beş tam beş defa şampiyon olmuştur. Bu da Cuma Ligi'dir efendim. Diyeceksiniz ki Cuma Ligi'nden sonra Fenerbahçe ne yapmış? Fenerbahçe de burada kendine Fenerbahçelilerin yazdığı bir yazıyla beş tane şampiyonluk bulmuştur ve bu da onların hanesine yazılmıştır. Ben şimdi ne zamandan beri sizlere bu konularda bazı bilgiler vermek isterim, isterim, isterim ama öyle bir yere gireriz ki bir bakarsınız ben en azından bir on beş dakikayı dolduruvermişim. Doldurduktan sonra da tabii ki bu önemli bilgiler e, size tarafımdan böyle e, hafifçe e, yani futbolun e, futboldan koptuğumuz zamanlarda verebildiğim bilgiler olarak beni e, mutlu ederler. Evet sevgili seyirciler, yani futbolla ilgili ilk yıllarımız, ilk sahalarımız, ilk heyecanlarımız ve yabancı Türk arasındaki büyük mücadeleler. Bunlar uzun zaman devam etmiştir. Hala da devam etmektedir. Mesela sürgündeki kurucu James LaFontaine. Bu adamcağız buraya tüccarlığa geldi. İzmir'de işini kurdu. Her türlü işi yaparken kendisi aynı zamanda topçu da, futbolcu da. Bir de burada e, takım e, kurayım dedi. Onunla ilgili bir ufak yazı var. Hemen size anlatayım ve ona veda edeceğiz. Bir başka yere geçeceğiz. İlk organizatör odur. Ethem Nejat e, bahsetti ilk defa kendisinden. Union Club'ın başındaki James LaFontaine e, bu ligi İstanbul Futbol Kulüpleri Ligi, Cuma Ligi, Pazar Ligi gibi ligler izleyerek takip etmiştir. Şimdi Cuma Ligi, Pazar Ligi olayıyla bir de yorum yapmak isterim size. Cuma Ligi'nde büyük takımlar vardır. Ee, işte Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Beşiktaş önce alınmıyor.
Beşiktaş daha geç Tanzimat, e, Tanzimat açılık, açıklandıktan sonra e, Beşiktaş'ı uzun e, zaman e, başımıza sıkıntı olmasın diye, büyük camia çünkü, e, hep onları Pazar Ligi'nde oynatmak istediler. Önceleri başarılı oldular fakat sonra dayanamadılar. Beşiktaş aldı başını gitti. Çünkü çok büyük bir kulüp, aynı zamanda Abdülhamit'in bütün yardımcılarının ve paşalarının kurduğu yirmi altı kişilik bir listeden meydana gelen olağanüstü bir kulüptü. Sadece futbolda değil, jimnastik ve her türlü olay. Aynı zamanda ülkenin gücüne güç katan o gençler hepsi Teşkilat-ı Mahsusa'da önemli görevler yapmışlardı değerli seyirciler. Bunları bilmek lazım. Bunları bilmek lazım. Yani spor sadece futbol değildir. Spor sadece futbol değildir. Bakın nereye gitmiş rahmetli Fuat abim benim. Fuat Balkan. Fuat Balkan kim biliyor musunuz? Abdülhamit İtalyanlarla eskrim mücadelesi hazırlıyor. Saraya da diyor ki, eskrimciler diyor, doğru dürüst adamları buraya gönderin. İtalyanlarla özel bir müsabaka yapacağız. Tabii bu jimnastik derken aynı zamanda İttihat, e, ittihatçıları, yani rakip firmalarla, rakip ülkelerle her türlü ilgi çekici ajanlık oyunlarını da e, düzenlemek ve ülke adına önemli faydalar sağlamaktır. E, bana diyor doğru dürüst adamlar gönderin diyor ve e, hemen e, müsabakadan önce Fuat Balkan gönderiliyor. Fuat Balkan bir doksan boyunda eskrimci, daha on altı on yedi yaşında perişan ediyor karşısındakilerini. Kazanıyor. Büyük gurur duyuyor Abdülhamit ve onu e, hem Teşkilat-ı Mahsusa'ya alıyor hem de e, federasyon başına getiriyor. İnanır mısınız? bin dokuz yüz yirmi dört, yirmi sekiz, otuz altı, kırk sekiz. Tam dört olimpiyatta dört Fuat Balkan ailesi yer alıyor. Fuat Balkan da bütün bu olimpiyatlarda yer alıyor. Ailesinden bazıları e, yani mütevazı derecelerle de ülkelerine dönüyorlar. Daha sonra Fuat Balkan Teşkilat-ı Mahsusa'nın en önemli adamlarından oluyor.
Orada e, yapılan ihtilallere karşı Türk ordusuyla mü- mücadele veriyor. Devletler kuruyor. Mareşal Fevzi Çakmak tarafından üç tane madalya alıyor. Bakın şimdi Cumhuriyete doğru gidiliyor. Fakat Abdülhamit'in arkasından gelen adamlar da aynı bayrak altında ülkemiz için canlarını veriyorlar. Her türlü mücadeleyi veriyorlar. Ve Fuat Balkan bir numaralı kurucudur. Bunu da size de daha önce söylemiştim değerli seyirciler. Ee, birçok programda da gösteririm. Şimdi diğer e, önemli bir kahramanımız var. Diğer önemli bir kahramanımız var. Fuat abimizi rahmetle anıyorum. Kimmiş bu James LaFontaine? Devamlı lafa giriyorum, duruyorum. Giriyorum, duruyorum. Çünkü heyecan içinde böyle başımı kaldırıyorum. Bir yerde bir olay. Al işte şimdi. Buradan bakalım neler geliyor. Acaba unutulmuş bir isim var mı? Çıka çıka Marlene Dietrich çıkıyor. Marlene Dietrich nereden çıktı diyeceksiniz. on beş yirmi dakika sonra nereden çıktığını anlayacaksınız. İkinci bölümdeki programda Marlene Dietrich, meşhur Almanların İkinci Cihan Savaşı'ndaki fırtınası, hem Amerikalı oldu hem Alman oldu. Her türlü cinsten mücadelesini vererek tarihe geçti. Onu da anlatacağım değerli seyirciler. Şimdi bir iki dakika duralım. Çok güzel bir şey anlatacağım. Oldu mu? Hem de tam tam şey yapacağız. Çünkü şey gibi bir, bir önemli bir adam daha var. Celalettin, Celalettin. Dönemin İstanbul valisi Lütfü Kırdar. O ismi bana Kuşçubaşı Eşref. Ha. Ha, ha. Tamam, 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 tamam. Evet. Hemen girebiliriz. Sevgili seyirciler, şimdi Fuat Balkan dedikten sonra Kuşçubaşı Eşref'ten bahsetmemek olmaz. Bunlar hepsi Türk tarihinin, hem Osmanlı hem Türk tarihinin hepsinin en önemli adamları. Kuşçubaşı Eşref müthiş bir teşkilat-ı mahsusa elemanı ve aynı zamanda başkanı. Lawrence var malum. Araplarla birleşip bizim kuyumuzu kazmak için her türlü haltı yapan İngiliz meşhur Lawrence.
Bunlar nereden birbirlerini nasıl görüyorlar? O sıralarda bir doğru dürüst telefon yok, bir şey yok. Nasıl? Uçak var mı yok mu? Artık o konuda da yani e, çok da fazla bilgi sahibi değilim. Şu anda bir de e, tahmin etmiyorum ama yanlış bir şey de söylemek istemiyorum yani. E, şimdi bu Kuşçubaşı Teşkilat-ı Mahsusa bin sekiz yüz kırk yedi yılında nereden nereye geliyor? bin sekiz yüz kırk yedi yılında İrlanda'da müthiş bir felaket var. Açlık. Her yerden yardım gelmesi lazım, değil mi? Hiç kimsenin umurunda değil. O Hristiyanlar vardır ya, onlar hep kendi ceplerine düşünürler. Hiç kimsenin umurunda değil. Abdülmecit, ikinci Mahmut'un oğlu Abdülmecit, Türkiye'ye güreşi falan da zaten getiren adamdır. E, son derece üzülüyor. Bir de bir ülke, yani açlık ne kadar kötü bir şey. Şilepleri dolduruyor, patates soğan dolduruyor, patates soğan. Doğru İrlanda'ya. İrlanda'ya bunlar yığılıyor, yığılıyor, sahile yığılıyor. Yığıldıkça İrlandalılar adeta bayram yapıyorlar. Dualar ediyorlar. Türkler için dualar ediyorlar. Ve şu anda İrlanda'da e, bu gemilerin ilk e, gidip e, patatesleri ve soğanları bıraktığı limanda Türklere büyük teş- teşekkür olarak koca bir tabela vardır. İrlandalılar Türklerin kendilerine yaptığı bu yardımı unutmamışlardır. Ama bizim Teşkilat-ı Mahsusa da bakın çalışıyor. Kuşçubaşı Eşref meşhur Lawrence'a, bizim düşmanımız Lawrence'a bir yerde rastlıyor mu? Ne yapıyor? O Ara- Arabistan'a giderler, onlar birbirlerini takip ederler, bulurlar bunlar. Bunlar teşkilatçı. Her şeyi yapar bunlar. Olağanüstü insanlar. Lawrence'ı çıkıyor, gel bakalım buraya diyor. Senin diyor böyle her tarafın kıvrılıyor ama diyor, bize diyor yaptığın şeyleri unutmuyoruz diyor. Hiçbir şekilde unutmayacağız da diyor. Bak diyor sizin başınıza öyle bir öyle bir şey açacağız ki diyor. Yüz yıl altından kalkamayacaksınız diyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? İRA var ya, İRA. İRA. Meşhur. İngiltere ile İrlanda'yı birbirine katan yıllarca süren derdi bizim Teşkilat-ı Mahsusa Lawrence'ın başına değil aynı zamanda onların başına açıyor. Sevgili seyirciler bakın spor diyoruz, futbol diyoruz, boks diyoruz, her şeyi diyoruz, sahalardan bahsediyoruz ama her şeyden önce en önemli şey tarihtir.
Ülkeler, insanlar tarihlerini bildikleri takdirde yaşarlar. Ve tarihleriyle övünürler veyahut da dövünürler. Dövünmeleri de şöyledir. Ah biz ne yapmışız? Dolayısıyla tarihe önem verin. Nerede olursa olsun tarihe önem verin. Bu memlekette öyle kahramanlar yaşamış, öyle kahramanlar yaşamaktadır ki ben bunları sizlere şimdi anlatırken zor tutuyorum kendimi. Hepsini rahmetle anıyorum. Hepsini rahmetle anıyorum. Evet. Gelelim sürgündeki kurucu James LaFontaine'e. James LaFontaine e, İzmir'de yaşayan birisi. Cuma ve Pazar ligleriyle ilgili olayı da size anlattım. Galatasaray ile Fenerbahçe Cuma günleri, diğer takımlar Pazar günleri oynuyor. Bu da niçin diyeceksiniz? Efendim Cuma namazı. Gençler Cuma namazından sonra Cuma namazına gidiyorlar. Gittikten sonra hocalar işte onlara neler yapacaklarını, günü iyi geçirmelerini, kötü işlerle vakit e, almamalarını, işte yapacakları sporla ilgili e, dikkatli olmalarını, kimsenin canını acıtmadan o gününü, Cuma tatil gününü güzel bir şekilde geçirmelerini tavsiye ediyor. Ve ederken de bir de öğleden sonrası boşa gitmesin diye. Eskiden müsabakalar saat iki ile e, başlar, e, dörtte biterdi. doksan dakikalık maçlar. Bazen de eğer çok yüksek olursa on iki iki olurdu. O da yine dörtte biterdi. Tabii hakemlerimiz o zamanlarda pek ehli keyifti dostlarımız. Yani mutlaka bir on beş yirmi dakika falan geciktirirlerdi maçları. Ben de ilk zamanlarımda o e, önemli problemle karşı karşıya kaldım. Ben bin dokuz yüz altmış üçte anlatmaya başladığım zaman maçlar on iki iki, iki dört arasındaydı. E başladık şimdi maçı anlatmaya. Yani birinci maç diyelim ki e, Beykoz Yeşildirek maçı. İkinci maçta Galatasaray İstanbulspor maçı. Birinciye bir başlayamazsın ki. Hakem efendi otuz beş dakika gecikmiş. Biz ne zaman başlayacağız? İkinci maça başlayacağız. Ben ikinci maça başlayamam ki. Çünkü daha birinci dakikadan alacağımız var. <laughs> Daha doğrusu seyirciye vereceğimiz var. otuz dakika, kırk dakika anlat, anlat, anlat. Ondan sonra devre araları tekrar. Yani maç böyle hava kararırken Biter, bittikten sonra da herkes şükrederdi. Bir de bunlarla uğraşırdık. Bakın, eski spor yazarları ne önemli işler e, yapmış. Tabii burada hep Futbol Federasyonu'nun yanındayız. Federasyonu burada e, yani e, yıkacak halimiz yok. Bir olay meydana gelmiş. Meydana gelmiş olaya biz basın olarak üstüne gidersek hiçbir şey elde edemeyiz. O yüzden e, T S Y D, Türkiye Spor Yazarları Derneği'ni de kurduk. Ben yaşayan dördüncü veya beşinci üyeyim. Bilemiyorum. E, o da çok hayırlı bir e, cemiyettir, dernektir arkadaşlarımız için. Ve şimdi e, bu James LaFontaine'in başına gelenleri hemen bir anlatayım. İşte Cuma günü ve pazar e, e, ligleri gibi. E, bu İngiliz e, tüccar ailesi zamanında İzmir'e yerleşmiş. Kendisi de İzmir'de doğmuş. Spor kulüplerinin kuruluşuna ön ayak olduktan sonra bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'a gelmiş. Yerleştiği Moda'da Türk futbolunun temelini atmış. Ancak Fontaine'in kaderi de Osmanlı'nın peşi sıra savaşlara girmesi ve İttihat Terakki'nin iktidara gelmesi ile değişir. Futbolu yönetenlerin başında gelen James LaFontaine, bin dokuz yüz bin dokuz yüz on üç yılları arasında İttihat ve Terakki'nin futbolu genel olarak sporu paramiliter bir yapılanma aracı olarak görmeye başlamasıyla sahneden çekilir. LaFontaine ve bin dokuz yüz on yılından sonra İstanbul'dan döner, tekrar İzmir'e. Dünya Savaşı başlar o anda ve ailesinin başka üyeleri gibi derhal bunlara siz casussunuz derler. Malta'da sürgüne gönderilirler ve İttihat ve Terakki'nin önemli isimlerinden Eyüp Sabri Bey Malta'da bırakılınca onların karşılığında e, bizim bu dostlarımız tekrar Osmanlı ülkesine, kendi ülkelerine nakledildiler ve de casus falan da olmadıklarını bin dokuz yüz otuz iki yılındaki ölümlerine kadar İzmir'de yaşayarak ispat ederler.